Günübirlik bir Ankara vlogu göreceksiniz. Büyük ihtimal İzmir vlogundan önce gelecek ama bilmiyorum. Arkadaşlar buluştuk. İkimiz de. Ebe burası yürüyor işte metro.
Tamam işte gidiyor.
Evet.
Ankara'yı bilmiyoruz da.
Ben İstanbul'dayım. O Kırklareli. Yapacak bir şey yok. Ankara'da buluştuk. Heh.
Şey yükleyelim. Para yükleyelim. Aa, kredi kartından da para yükleniyor mu buradan?
Kart alabilirsin diyor. Okey, okey.
Okey.
Okey. Evet.
İnşallah doğru yerden gidiyor. Tamam, evet doğru yermiş.
Diyorsun. Göstermiyor musun? Bakayım. Burada Visa da geçiyormuş.
Kartınıza dolum yapın.
Ne?
Tam kart.
Geç.
Tam kart.
Geçtik o kitap. Kitap. İzmir'de de çektim. Arkadaşlarımla İzmir'de kalmaya gittim ama onda küçük problemler olduğu için
Hı hı. Korkuyorum. Yine Kurtuluş Kolej ama ben geri gitmeyeceğim.
yanlış tarafa mı bindik?
Şaka mı?
Karşımıza
Hayır hayır, aç dedim, doğru taraf.
Bence burası. Ne tarafa gidiyor?
Kolej aç diye gidiyor, tamam işte.
Tamam, okey, doğru. Olmadı.
Bir tane daha böyle. Buna benzer bir tane daha vlogumuz var.
Evet. Maalesef onu yükleyemem.
Böyle ama işte
İşte.
şey şurada biri daha böyle olmuş. Böyle olmamız falan gerekiyor.
Gerek yok, gerek yok.
Olur öyle şeyler.
Şu an çok iyiyiz, boşver.
Bir İstanbul turu yaptık. Şimdi Ankara turu yapıyoruz. Olur öyle şeyler.
Ayna şuradaymış bak.
Hı. Nerede ayna?
Görüyor musun? Bak şuranın aynası var.
Hangi? Hı.
Boşver gitmeyelim oraya kadar.
Ya da iki kişiliğini çekip ben profil mi yapsam?
<laughs> Sen de engellemiştir bence.
Engel bakayım.
Bence engellemiştir.
Servis yok diyorum. Belki profil görünüyordur.
Bak bakalım.
Tek tik mi? Bak bakayım.
Hayır, o bana yazmış en son.
Dur yukarı çıkınca bakarız. <laughs>
Neyse.
Neyse çok önemli değil. Ben hep buradan çekiyorum, çok kötü. Heh. Evet şu an Sude'nin görmeyen gözleriyle.
Çok sıcak.
Eczane var, eczaneye girelim mi görmüşken?
Ay sonra girelim.
Çantam var, bir Voltaren alacağız. Şu ileride zaten Anıtkabir.
Ay sonra alırız. İlk başta Anıtkabir'e gidelim.
Üf tamam. Tamam neyse neyse.
Ne taraf? Bu tarafta mı? Bu taraf.
Bak görünüyor zaten hayatım orada.
Ha o zaman bu taraftan gideceğiz.
Tamam. Heh işte Anıtkabir'e geldik. Kızılay.
Ne yapayım?
Neyse.
Neyse sansür.
Kızılay'a gidecektik.
Hı?
Bir baktım metro Anıtkabir'e de gidiyor. Dedik ki Anıtkabir'e gidelim.
Alo.
Gel Ankara'ya gelmişken
İyi aşkım, sen ne yapıyorsun?
tabii ki de uğrayalım dedik. Öyle. Şimdi gidiyoruz.
Hı hı.
Yürüyoruz. Zaten Anıtkabir'de gözüküyor. Burayı göstereyim.
Hı hı.
Bir orada. Gidiyoruz.
Ha. Tamam aşkım, şey söyleyeceğim.
Atamıza gidiyoruz.
Metro, bizim metrolar var ya.
<laughs>
Bindiğimiz o çok sıcak ya.
Olsun olsun.
Evet bir şey yok.
Bugüne değer.
Ay.
Yürüyoruz. Yürüyoruz. Aslanlı yola gidiyoruz şu an. Aşağıdan girdik. Evet. Sen nöbet değişimine denk gelmişiz. Ben de hep Anıtkabir'e geldim ve nöbet değişimine denk geliyorum. Hep öğlen saatlerinde geliyorum demek ki.
Nöbet değiştirdikleri için.
Nereye gidiyorlar?
Aşkım oradaki askerlere gidiyorlar.
Bir de hiç etkilenmiyorlar ya, helal olsun.
Evet çok sıcak ya. Yazık günah insanlara.
Oy oy oy. Evet geldik. Evet Ankara'ya gelmişken tabii ki de atamızın yanına gelecektim. Geldik birlikte. İçeri giriyor muyuz?
Girelim.
Girelim. Geldik. Gördük.
Evet. Benim Instagram'a attığım Anıtkabir açısının şurada bir tane açı var. Onu gördün mü Instagram'da? Ben atmıştım. Sorry.
Hatırlamıyorum. Ne zaman?
Geçen gün.
Beğenmiş olabilirim ama hatırlamıyorum.
Ay çok sıcak.
Evet.
Herkes şemsiyeyle geliyor. Çok mantıklı.
Evet çok mantıklı gerçekten. Yabancılar mı? Yok.
Yuh. Sence dur.
İçeride galiba bir şey çekmek yasak mıydı?
Hayır.
Yasak değil mi?
Değil.
Ay.
Şu yukarı çok.
Bu meşaleleri hiç yaktılar mı acaba?
Bilmem.
Merak ettim.
Belki Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde falan yapıyordular.
Olabilir. Ama yukarısı gerçekten çok güzel. Hiç yukarı bakmamıştım. Anıtkabir'den çıktık. Şimdi Kızılay'a gidiyoruz. Evet.
Bunu yiyeceğim ondan sonra.
Nereye geldik? Koreli. Koreli'ye geldik. Kimbap'ı önceden sevmemişti Sude. Burada beğendi. Şaşırtıcı bir şekilde. Evet, bence de hoş. Bir de İstanbul'a geldiğinde kimbap'ı beğenmemişti ama burada beğendi.
Ben... Ama çok güzel değil mi?
Ben de çok beğendim. Öyle. Ben ne söyledim? Bibimbap. Sen de bibimbap söyledin.
Evet. Herkes noodle diyor. Ne yiyorlar bu insanlar? Ben çok merak ediyorum.
Güveç falan yiyorlardır büyük ihtimalle. Ama buraya puanımız 10.
10 bu arada. Kesinlikle 10 çok iyiydi.
Neyse biraz süpürelim. Bibimbap da gelince çekerim. 10. Bitti.
Kanka yemin ederim çok rahat. Otobüstense inanılmaz keyifli.
Gidiyorum, olsun olsun. <laughs> Bir dakika.
Gülüş bana bunu ver.
<laughs> Neyse. Öyleli gidiyorum. Geldim gidiyorum işte, bu kadardı. Görüştük. Aslında şey gibi oldu. Normal bir hani hep yan yana oturuyormuşuz da.
Evet. Evet, sen eve ben eve gidiyormuşum gibi.
Öyle oldu. Evet. Benim biraz evim uzak. 4 saate gidiyorum.
Ah, gidiyormuş.
<laughs> Biraz evim uzak ama olsun, gidiyorum. Öyle.
Karşıdan karşıya geçiyoruz biraz.
Sude yüzünden ağladık. Ay. <laughs> Videoyu bitirmeyi unutmuşum. Öyle Sude'yi görmeye Ankara'ya gidip geldim. Çok da güzel vakit geçirdik. Çok fazla çekememişim. Özellikle Sude ile gıybet yaptığımız hiçbir videoyu çekmemişim. Nasıl böyle olabilir? Neyse. Neyse, neyse. Öyle. Şimdilik bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim.